Ve arkasındayım.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok ilginç bir şey yapacağız.
Son güne kadar, son saate kadar, seçtirinceye kadar arkasındayım.
Tablette
Sayın Kılıçdaroğlu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 13.
şimdi saatini değiştireceğiz ve geleceğe gitmiş gibi yapacağız.
Cumhurbaşkanı yapmak hevesiyle, amacıyla yola çıktı ve bu amacı gerçekleştiremediğimiz güne ve saate kadar 28 Mayıs gününün akşamına kadar bunu yapacak.
Ve bunun fotoğrafını birilerine atacağım. Ve benim tabletim olduğunu da görecekler yani. Şimdi ayarlara girdim.
Ve bunu yapmanın yolu sizin az önce söylediğiniz gibi bizi hala duymayan, duysa algıyla manipülasyonla sonuçta seçmene ulaşmaktır.
Buradan sizde böyle bir yerler açık olur büyük ihtimal. Siz yapabilirsiniz diye anlatıyorum.
Bunu gerçekleştireceğiz.
Genele giriyoruz.
Ve hepimizin de yapması gereken şey budur.
Buradan tarih ve saati seçiyoruz.
Ama ben çok büyük bir samimiyetle ve yüreğimi açarak söylüyorum.
Ve burada bir bölüm açılıyor.
Bu mesele Kılıçdaroğlu Erdoğan meselesi değil. Bir defa bunu unutalım.
Burada otomatik ayarlayı kapatıyoruz. Ve buradan istediğimiz tarihi yapıyoruz.
Bu CHP, AK Parti, Gelecek Partisi bilmem MHP falan meselesi de değil.
Ben
Bu mesele açık ve seçik varlık ve yokluk meselesi 10 gün sonra Türkiye'nin karşı karşıya kalacağı büyük ahlaki meselesi.
mesela 2 Temmuz yapacağım.
Bunu anlatmamız lazım.
Saati de tam 12 yapacağım.
Bunu haykırmamız lazım. Lütfen hep birlikte bunu yapalım. Yani bugün kazananı olma Türkiye'yi 10 yıl hayali terör örgütlerinin üzerinden kurgunun da benim cevabım şu.
Evet, şu an ayarlandı gördüğünüz gibi. Bir durdu da arkadaşlar kapı yaptığım için. Bakın görüyorsunuz 00 2 Temmuz Pazar.
Asıl terör bu yokluktadır, bu açlıktadır ve 10 gün sonra bunu
Şimdi ben bunun bir fotoğrafını çekip hemen çektim fotoğrafını arkadaşlar. Buradan ne açıldı?
Şimdi onu da soracağım size.
Tamam.
Genel olarak anlattınız tabii ki ama yurt dışındaki analizlere baktığımızda da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kazanması durumunda gazetelerde, ajanslardan gelen haberlere baktığımızda, ekonomistlerin açıklamalarına baktığımızda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kazanması durumunda işte şimdi kur baskılanıyor bir şekilde.
İniyorum ve gördüğünüz gibi fotoğraf burada. Ve bu benim tabletim arkadaşlar. Anlaşılır zaten. Şimdi ben bunu göndereceğim arkadaşlar birilerine ve tepkisini gördüğümde size şey yapacağım.
Her şeyin çok daha artacağı, yatırımcının Türkiye'ye zaten Erdoğan'dan kaynaklı bu yaşanan sıkıntılardan kaynaklı, istikrarsızlıktan kaynaklı gelmediği, bundan sonra tamamen
Şimdi ben gönderiyorum.